Ben İzmir Konak Hürriyet Anadolu Lisesi 11A sınıfından Feramaz Tekin. Sınıf arkadaşlarım Romalı Abbas ve Yasin Yavaş ile birlikte verimli sulama TEKNOFEST için verimli sulama projesi tasarladık. Biz bu projeyle damla sulamayı zenginleştirip daha verimli üretim yapılmasını amaçlıyoruz. Damla sulama üreticilerin son yıllarda sıklıkla kullandığı hem verimli hem de suyu en az şekilde israf etmeden kullanılan bir sistemdir. Su doğrudan bitkinin kök bölgesine damla damla verilir. Böylece su tasarrufu sağlanır. Ancak damla sulama ihtiyacı toprağın nemine, hava koşullarına, yetiştirilen bitki türüne göre değişiklik gösterebilir. Toprakta yetiştirilen bitki türünün su ihtiyacını belirlemek önemlidir. Günün hava koşulları, yağış ve nem durumu sulama miktarını belirler. Bu projede amaç damla sulama için toprağın ihtiyacını belirlemek ve bitki sulama yaparken bitkilerin topraktaki besin elementlerini alabilmesi için ortamın toprak pH değerini ölçerek damla sulama ile birlikte bu bitkiler için gereken azot, potasyum, kükürt, fosfat, kalsiyum, magnezyum gibi elementleri suya ekleyerek sulamayı mineral bakımından zengin hale getirmektir. Bunun için Arduino Uno ile programlama yapılacaktır.